Herkese merhabalar. Çarpanları ayırma konumuzda tam kare ifadelerle devam ediyoruz. Notumuzu okuyalım. Evet, tam kare ifadelerdeyiz. Eğer A artı B'nin karesini alıyorsak ki bu A artı B ile A artı B'yi yan yana getirip çarpmak demek. Buradan bir A kare gelecek. Sonra A çarpı B gelecek. Sonra bir daha B çarpı A, yani A çarpı B geleceği için iki tane A çarpı B olacak. Son olarak da B kare geldiği için ifademiz artı B kare ile bitecek. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu ifadeyi yani her defasında yan yana getirip çarpmaktan ziyade pratik olarak kullanmaya alışmalıyız. Yani birincinin karesi x'in çarpımının iki katı ve ikincinin karesi şeklinde. Tabi burada da yine kare alma işlemleri pozitif sayılar doğuracağı için burada a kare ve b kare pozitif olacak. Tabi ikisinin çarpımı artı ile eksinin çarpımı eksi olacağı için iki katı da geldiğinden dolayı ortada gözüken terimimiz eksili bir ifade olacak. Şimdi bunu sayılarda da kullanabileceğinizi söylemek istiyorum. Mesela 21'in karesini alacaksınız. Bunu A, bunu B gibi düşünebilir. Şuradaki ifadeye göre açabilirsiniz. Zaten bunu hani A bunu A bunu B olarak görürseniz 10A artı B'nin karesini alıyorsunuz ve bu dediğim şeye gelecek. Ne yapıyor? Sağdakinin karesi. Yani şunun karesi. Yani 1'in karesi en sağa yazılacak. Ortaya ikisinin çarpımı 2 katı. Yani şu ikisinin çarpımı 2, 2 katı 4. Sonra sola da solun karesini yazarsanız doğru cevaba ulaşırsınız. Mesela 34'ün karesini alacaksınız. Yine aynı mantıkla sağdakinin karesini sağ, yani 4'ün karesi 16, elde var 1. Sonra şu iki sayının çarpımı 12, 2 katı 24, elde vardı 1 25, elde var 2. 3'ün karesi 9, 1 de elde vardı 1056 oluyor. Aynı mantıkla mesela 43'ün karesini alalım hızlıca ve geçelim artık. 3'ün karesi 9, sağdakinin karesi çünkü. Yerde duran iki sayının çarpımının iki katı 4 kere 3 12 çarpı 2 24, 4 oldu. Elde var 2, 24 dedim çünkü. 4'ün karesi 16, 2 de elde vardı 1849 çıktı buradan. Yani aynı mantığı, şuradaki mantığı sayılara da uygulayıp pratik kare alabilirsiniz. Daha hızlı, eliniz yatkınlaştıkça daha hızlı aldığınızı görürsünüz. Bir de üçlü ifadelerin karesi var ki müfredatta çok gözükmüyor bu. Ama ne olacak ki sonuçta biz A artı B artı C ile A artı B artı C'yi yan yana getirip çarpabiliriz. Kimse bunu müfredattan bu hamleyi çıkaramaz aslında. Evet, bunu formül olarak aklımızda tutmamız Belki mantıksız ama günün birinde belki var olan bir soruya daha pratik bir çözüm getirmek için buna ihtiyacımız olacak. Burada da sırasıyla çarptığımızda tek tek, sonra B'yi dağıttığımızda, sonra C'yi dağıttığımızda ortaya bir kere A kare gelecek, B kare gelecek, C kare gelecek. İkili çarpımlarının da parantez dışında iki katı gelecek. Yani A kare artı B kare artı C kare artı 2 çarpı AB, AC ve BC ikili çarpımlarının toplamı geliyor. Bunu da bilmemizde fayda var. İlla bilmek zorunda mıyız? Hayır, yan yana getirip çarparım sonuçta diyebilirsiniz. Gayet de haklısınız. Şimdi gelelim bununla ilgili basit sorular çözmeye. Mesela ben x artı 1'in karesini aldığımda ne olacak bu mantıkla? Birincinin karesi var. X'in çarpımı 2 katı var. O zaman ikincinin karesi yani burada 1 olmalı. Demek ki A 1'miş. Yine x eksi 3'ün karesini aldığımda birincinin karesi var. İkincinin karesi artı 9 var. İkisinin çarpımı 2 katı eksi 6x. Buranın eksi 6 olması lazım. Ya buradan da tabii B6 çıkar. Çünkü ikisinin çarpımı zaten eksi 6x oluyor. Eksi var elimde, B'nin 6 olması gerekti. Cx artı 2'nin karesinde sağdakinin karesi artı 4 var. İşte buraya dikkat edelim. Cx'in karesi C'nin karesi 9 olduğuna göre hem artı 3 hem eksi 3 olabilir. Ama ikisinin çarpımı 2 katından buraya artı geldiğine göre yani C çarpı 2 çarpı 2'den 12 çıkmış. Burada görüyoruz. O halde 4'e böldüğümüzde C artı 3 olur. Sadece buraya bakarak anlayamayabilirdik. Çünkü artı 3 de oluyor, eksi 3 de oluyor. Dolayısıyla C buradan da 3 çıktı. 6, 3, 9, 1 de burada toplamlarını istemişti. Doğru cevabımız 10 oldu. Peki geçelim. Şimdi sıkça göreceğimiz standart bir soru geldi. A eksi B'yi vermiş ve A kare artı B kare istiyor. Tabii A çarpı B de ortada var. Şimdi burada yapacağımız şey ne? İki tarafın karesini alalım. Aldık diyelim, ne olacak? Buradan A kare eksi 2AB artı B kare eşit 25 çıkacak. A çarpı B'yi ne biliyorum? 2. Oraya 2 yazarsam 2 kere 2 4 ama eksi 4 diğer tarafa artı gidecek. 29 olduğunu görürüm. Çok basit pratik bir yol. Üçüncü sorumuzdayız. Böyle bir eşitlik vermiş. A kare artı 1 bölü A kare istiyor. Yine iki tarafın karesini alırsak eğer A kare artı ikincinin karesi 1 bölü A kare artı ikisinin çarpımının iki katı. Eşit, bu tarafın karesini almayı unutmayalım, 49. A'lar gitti, 2 kaldı. 2'yi diğer tarafa atarsak A kare artı 1 bölü A karenin 47 olduğunu görürüz. Doğru cevabımız 47. Kare almaya bol bol alışmak durumundayız. Yine benzer bir soru. Yine birincinin karesi var. Bakın dikkat edin. İkincinin de karesi var. Direkt verilen ifadede iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi A kare bölü B kare. İkincinin karesi artı olacak B kare bölü A kare eksi ikisinin çarpımının iki katı. Tabi eksi gelecek aradaki işaretten dolayı. Bu da 25. Şunlar gitti, bunlar gitti. Burada eksi 2 kaldı. Diğer tarafa atarsam istenen şey burası artı gittiği için doğru cevap 27 olacaktır. Yani kare alarak rahatlıkla çözüme geçebileceğimiz sorularla uğraşıyoruz. Geçtik 5. sorumuza. Bakalım bize ne soruyor.
Yine burada da dikkat ettiğimizde x eksi 1'in karesi, x eksi 1'in karesi. Aslında bu ifadenin karesi burada var ama bunun karesi yok burada. O zaman karesi olacak pozisyona getirelim. Yani iki taraftan da eksi 1, yani iki taraftan da 1 çıkaralım. Eksi 1 ekleyelim. Yani x eksi 1 artı 2 bölü x eksi 1. Buradan da 5 eksi 1'den 4 oldu. Soruya herhangi bir zarar vermedim. İki taraftan da 1 çıkardım. Amacım çok basit. Şunun karesini de üretmek. Şimdi ben burada iki tarafın da karesini alırsam eğer aradığım şeyler gelecek. Bakın birinci ifadeyi bu kabul ediyorum. İkinciyi bu kabul ediyorum, değil mi? İstersen böyle düşünebilirim. Yani burasını A, burasını B gibi düşünüyorum. Birincinin karesi bu. İkincinin karesi 4 bölü x eksi 1'in karesi. Bir de ne var? İki tane şunların çarpımı var. Bakın ne oldu? 16 oldu. X eksi 1'ler gitti. 2 kere 2 4 oldu. Bu 2 x'in çarpımı 2 katındaki 2. Bu 2 ise ikinci ifadenin payında duran 2. 2 kere 2 4 oldu. Diğer tarafa eksi gidecek. O zaman aradığım şey bu aranan ifade 2 kere 2 artı 4 gözüküyor. Diğer tarafa giderse 16 eksi 4'ten 12 olacaktır. Doğru cevabımız 12'dir. Şimdi 6. sorumuza geçtik. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırın diyor. Yine eski mantığımızı gündeme getirelim. Hepsinde ortak bir harf görmüyorum. Gruplandırarak gitsem burada A parantezini alırım ama geri kalanlar hiç benzemiyor. O yüzden mecburen A kare, bakın A, B, C, C. İki tane C, iki tane A görüyorum. Bunları yan yana getirdiğimde bir şey dikkatinizi çekecek. Bakın burası bir tam kare. İşte bunu görmek marifet. Bu kimin karesi? A artı C'nin karesi. Peki birincinin karesi x'in çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Bu kimin karesi? 2B'nin karesi. Bak dikkat et. Tabanda duran ifadeleri bir ifade, tek bir ifade gibi görürsün. İki kare farkı oldu. Neydi iki kare farkı? Ne yapardık? Tabanda duran şeyleri bir kere toplardık. Tabanda duran ifadeleri A artı C'den 2B'yi bir kere çıkarırdık. O zaman çarpanlarımız bunlar oldu. Sonuçta çarpanlarını ayırdım ben bu ifadeyi. Verilen ifadenin çarpanlara ayrılmış biçimi budur. Neyi görmek lazımdı? Bir tam kareyi görmek lazımdı. Biraz bu tarafı geometriye mi benziyor? Hani bir şekilde orayı görmemiz gerekiyor. Yani görmezsek gerçekten iş biraz sıkıntılı gibi. Yani tam kare ifadeleri görmemiz gerekiyor. Geldik buraya. 3m eksi 2n'in direkt karelerini görüyorum. O zaman 3m eksi 2n'e ben k diyeyim. Bunu arıyorum. K nedir diye sorsun. Bir de pozitif değeri sormuş. İki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi 9m kare. X'inin çarpımı 2 katı eksi 12mn. Çünkü 6 yapıyor burası. İkincinin karesi de 4n kare. Eşit aradığımın karesi. Onun da karesi geldi. Şimdi burada dikkat edelim. Bu toplamın 40 olduğunu biliyorum. Şu x'in toplamı 40 soru vermiş. M çarpı n'de 3. Şuraya 3 yazarsam eksi 36 oldu. Yani 4'müş aslında k kare. Kimin karesi 4? Ya 2'nin ya da eksi 2'nin. Ne diyordu? Pozitif değeri. Doğru cevap eksi 2 de olabilirdi ama şart koşmuş. Doğru cevabımız aradığımız şey 2 oldu. Devam edelim.
Bir karenin alanı şuymuş. Karenin alanı ne? Bir kenarı eğer x ise diğeri de x ise alanı bunun karesi. Demek ki bunun bir kare olması lazım. Peki kimin karesi? Dikkatinizi çekiyor mu? Bir tam kare bu çünkü. Bu kimin karesi bakalım. Bu A'nın karesinden gelir. Bu da 3B'nin ama aradaki işaret artı mı eksi mi onu anlamaya çalışmak zorundayım. Eksi olduğunu görüyorum ve bu bir tam kare oldu. Kime eşit? X kareye eşit. Buraya çok dikkat edelim şimdi. Bu alan bir kenarı bir çevreyi sorduğuna göre önce bir kenarı bulmam lazım. Şimdi burada şu hareketi yapacağım. Bir şeyin karesi başka bir şeyin karesine eşitse çok dikkat edin. Bunlar gitti değil mi? O zaman x burada mutlak değerde a eksi 3b eşit olacak. O zaman bir kenar a eksi 3b de olabilir. Bir kenar 3b eksi a da olabilir. 4 katını alalım bunu. Çevre olacak. 4 ile çarparsak 4x çevre. Şunu 4 ile çarpın. 4a eksi 12b cevap. Cevaplardan biri. Bunu 4 ile çarpın. 12b eksi 4a oluyor. Bu da cevap, yani bunun tam zıttı. A ve B'den, daha doğrusu A ve 3B'den kimin daha büyük olduğunu bilmediğimiz için her ikisi de muhtemel cevaptır. Burada cevaplardan sadece birini göstermişiz. Diğerini de çözümde göstermiş olalım. Bu da olabilir. Emin değiliz. Çünkü bahsi geçen A eksi 3B'nin karesi de 3B eksi A'nın karesi de aynen buraya geliyor. Bilemeyeceğim ki. Sorunun başında deseydi ki A 3B'den daha büyüktür. Mecburen bir kenar bu olacaktı. Büyük olanı başa yazmalıyım. Çıkarma var. Uzunluk negatif olamaz. Öyle bir şey koyması gerekirdi veya kaç birim olabilir demeliydi. Direkt çevreyi sormuşuz ve bir cevabı göstermişiz. Diğerini de burada ekledik. Peki geldik diğer sayfamıza. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Evet, tam karedeyiz. Tam karenin bütün versiyonlarını görmeye çalışıyoruz. Özellikle AYT derslerinde fazlasıyla göreceğiz bu ifadeyi. Geldik. Ne diyorsun? Şekil 1'de uzun kenarı kısa kenarının 4 katı olan, bakın x artı y 4x artı y 4 katı. Bunu da 4 parçaya bölmüş. Tamam, 4 katı olan eş dikdörtgenler bir araya getirilip kare oluşmuş. Bu bir kare oluşturuyorsa zaten x artı y, x artı y, x artı y, x artı y derseniz 4x artı 4y gerçekten bir kare oluştuğunu görürsünüz. Sonra bu 4 tane dikdörtgeni, şuradaki 4 tane dikdörtgeni şu şekilde yerleştirmiş. Aynı sarı dikdörtgenler, dikkat edin. Şu alanı hesaplamaya çalışıyor. Şu kenar ne? X artı y. Demek ki burası x artı y. Güzel. Peki şu kenar uzun kenar ne? Uzun kenar burası. O da 4x artı 4y. Yani aslında büyük karenin bir kenarı 5x artı 5y oldu. Peki bu da bir kare midir? Evet. Yine bir karedir değil mi? Yani bu şu oluşan şekil de bir kare. Nereden biliyorum? Burası da x artı y. Burası da 4x artı 4y. Aynı dikdörtgenin aynı kısa ve aynı uzun kenarları söz konusu. Yani burası da 5x artı 5y'dir. Peki bir şey soracağım. Eğer burası x artı y ise şuraya kadar. Aynı mantıkla bu da aynı değil mi? Şurayı şöyle çaktırmadan devam ettirdiğinde bu x artı y ya, bu da x artı y olur. Buraya ne kalır? 3x artı 3y. Demek ki içeride oluşan şeklin bu kenarı 3x artı 3y. Aynı mantıkla şurayı devam ettirsen bu da x artı y, bu da x artı y, bu da x artı y, yine buraya 3x artı 3y kalır. Bu da öyle bir kare. O zaman tüm alandan Tüm alandan dikdörtgenlerin gerçi neyi soruyor? Oluşan taralı bölgenin alanı hesaplanıyor. Tamam, direkt 3x artı 3y diyelim. Direkt mevzuya dalalım. Çünkü 3x artı 3y olduğunu biliyorum ortadaki karenin. Bunun karesini istiyor. Dilerseniz içeride 3 parantezini alıp x artı y'nin parantez karesi gibi düşünebilirsiniz. Hani sonuçta aynı şeyi veriyor. Tabii bu kare üslü sayılardan hem buna ait, yani burası 9 oldu. Sonra burayı açtığımda x kare 2xy artı y kare olur. X y'li terimin katsayısı da 9 kere 2'den 18 olur. Burada açsaydınız 9x kare ikisinin çarpımı 2 katı 18xy artı 9y kareden yine ortada x y'li terimin katsayısını 18 olarak bulacaktınız. Şu alanı istediği için. Kenarı bulup alana direkt geçmeyi tercih ettik. Yoksa aslında bu kenarı bulmadan da tüm alandan bir dikdörtgen alanın 4 katını çıkarıp da bulabilirdik. O da bir yöntemdi. Doğru cevabımız 18 oldu. Geçtik alttaki soruya, bakalım orada ne soruyor? Evet, çarpanlarının ayrılmasını istiyor sorunun. Fakat şimdi bu bir terim, bu bir terim ve birbirlerine hiç benzemiyorlar. Ortak parantezde çekemiyorum. Böyle durumlarda sakın ola ki dağıtmaktan vazgeçmeyin. İnsan böyle hazır bir şeyi dağıtırken biraz kötü hissediyor kendini. Hani sanki bir emek uğruna buraya getirilmiş gibi hissediyor ama asla o aslında soruyu saklayabilmek için böyle sunuyor. Dağıttık ve artı 9 geldi. Şimdi burada her tarafta x parantezini alamıyorum. Ortak çarpandan vazgeçtim. Gruplandıramıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hadi burada iki kare farkı var. Geri kalanlar benzemiyor. O zaman şu 9'u buraya atıp şunu görmek zorundasın. X kare artı 6x artı 9'un bir tam kare olduğunu, burada da 9y karenin muhafız gibi sağda bekleyeceğini görmek durumundasın. Bu kimin karesi? X artı 3'ün karesi. Peki bu kimin karesi? 3y'nin karesi. İki kare farkını gördün mü zeminde? Bak bak bak. Ne olacak? Yerde duranlar x artı 3'ten bir kere 3y çıkarıyorum çarpı iki kare farkı. X artı 3'e 3y'yi bir kere ekliyorum. Böylelikle çarpanlarına ayırmış oldum. Gayet rahat bir soru oldu. Tam kareyi görürseniz eğer işler çok sıkışmadan, zorlaşmadan çözüme kavuşuyor. Şimdi sıradaki sorumuzdayız. Bakalım bu ifadenin en küçük değeri, çarpanlara ayırma dışında bir şey sordu. Bunun en küçük değerini soruyor. Yöntemimiz belli. Şu kısmı bir tam kare yapalım. Neden mi? Eğer burayı x eksi 5'in karesi gibi düşünürseniz. Bakın dikkat edin. Birincinin karesi var. İkisinin çarpımının iki katı var. Fazladan artı 25 geldi, yanına eksi 25 eklerim. Tabi soruda da artı 15 vardı değil mi? Şu an bu kısım aslında sarıya boyayacağım kısmın aynısı. Ekleme çıkarma yaparak dengeledim. Peki niye böyle bir şeyi tercih ettim? Çünkü x eksi 5'in karesi eksi, artık buraya 15 diyeceğim, ifadesinde şurası potansiyel pozitif bir şey. Soruda en küçük değerini istiyor. Potansiyel pozitif olan bir şeyi sıfırlamanız lazım ki en küçük değere ulaşasınız. Çünkü buraya X yerine 5 dışında ne yazarsanız yazın karesinden dolayı pozitif olacak ve bu çıkarma işlemi biraz daha büyüyecek. En küçük cevabı için burada bu ifadenin 0 olması lazım. Yani pozitif bir şey gelmemesi lazım. Çünkü çıkarmada en küçük değer için bunu en küçük, bunu en büyük yapıyorduk. Doğru mu? O zaman x'i 5 alırsın ki x 5 olmalı ki şurası sıfırlansın. En küçük değer de eksi 15 olsun. X'in hangi değeri için en küçük değerini alır? 5. Bunu sormamış. Direkt en küçük değeri sormuş. Cevap eksi 15 olacaktır. Pekala, geçelim şimdi 12. sorumuza bakalım. Orada ne soruyor? Şöyle ekrana sığdırdım. Sildim ve başlıyorum. En büyük değerini soruyor. Yine aynı mantıkla önce bir eksi parantezini alalım. Hepsini alalım, korkmayın. Şöyle gelsin. Artı 11 diyelim buna da. Onu almaya da bilirdik ama alalım. Şimdi buranın içinde bir hareket yapacağız. Çünkü eksi varken tam kareyi düşünmek zordur. Eksiyi çektim. İçerideki bu ifade ne kadar büyürse, ne kadar küçülürse öndeki eksiden dolayı o kadar büyüyecek, değil mi? Şimdi eksili bir ifadenin en büyük olması için içerideki ifadenin en küçük olması lazım. Çünkü önüne eksi gelecek. Peki. Şimdi bunu bir tam kare yapalım. Kimdir o? Yine aynı mantıkla. X eksi 3'ün karesi gibi duruyor. Bak dikkat et. Ne olacak? X kare var. İkisinin çarpımının iki katı var. Artı 9 fazladan geldi. Eksi 9 diyorum. Yanında da artı 11 var. Çok iyi. Yani eksi para, eksiyi de dağıtalım şöyle. Eksi x eksi 3'ün karesi. Burası artı 2 çarpı eksi eksi 2 oldu. Ne yaptınız hocam? Şimdi şuna dikkat edin. Bir hata yaptım mı hemen hızlıca inceliyorum. X eksi parantezini aldım. X kare eksi 6x artı 11 sıkıntı yok. Bu x eksi 3'ün karesi dedim. Hızlıca test ediyorum. X kare var. X'in çarpımı 2 katı var. Artı 9 geldi. Eksi 9 eklemeliyim. Artı 11 de burada var. Peki şimdi burada yapacağım hareket şu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Aynı yorum yapacağım. Şimdi sen ne olmak istiyorsun? En büyük. Ama şu an boyayacağım şu kısım potansiyel negatif. Çünkü bir şeyin karesi potansiyel pozitifti. Önünde eksi olunca potansiyel negatif. En büyük istiyorsam buranın bana zarar vermemesi lazım. Yine sıfır olması lazım. Sıfır yapacağım sayı, orayı sıfır yapacağım sayı 3. Eğer orayı sıfırlarsam geriye kalan eksi 2 değeri en büyük değer olacak. Onun dışında ne yaparsanız yapın karesi pozitif, önüne eksi geldiği için negatif bir şey daha ekleyecek ve cevabı düşürecek. En büyük olması için yine sıfır olması lazım. X'in hangi değeri için en küçük, en büyük değerini alıyor? 3 için onu sormamış. Direkt en büyük değeri sormuş. O zaman cevabımız eksi 2 olmalıydı. Peki. Geçtik şimdi kaçıncı sorudayız? Bakıyorum. Evet, cevabımız eksi 2 idi. 13. soruya geçiyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Olayın anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi buraya baktığımızda direkt x çarpı y'yi sorduğuna göre benim bu denklemden hem x'i hem y'yi çıkarabilmem lazım. Peki ne yapacağım? Şimdi bu x kare ile eksi 2x'i yan yana getireyim. Bir tam kare kokusu var. Y kare ile 6y'yi de yan yana getireyim. Yine bir tam kare kokusu var. Artı 10 da sağ tarafta joker diye dursun. Şimdi burası eğer tam kare olsaydı neler olacaktı bakalım.
Bir kere bu x eksi 1'in karesine çok benziyor. Birincinin karesi var. X'in çarpımı 2 katı var. Fazladan artı 1 geldi, yanına eksi 1'i çaktırmadan yazıyorum. Bu ifade bu ifade eşit oldu. Yine buna bakıyorum. Bu da y artı 3'ün karesi gibi duruyor. Birincinin karesi var. X'in çarpımı 2 katı var. Fazladan 9 geldi. Eksi 9 diyorum. Bir de yanında artı 10 vardı depoda. 10, eksi 9 ve eksi 1 birbirini götürdü. Ne kaldı? X eksi 1'in karesi artı y artı 3'ün karesi eşit 0 kaldı bak. İki tane kare toplamı 0 ise bu da 0 yani x 1'dir. Bu da 0 yani y eksi 3'tür. Başka türlü olmaz ki, kareden dolayı mutlaka bir pozitif sayı gelecekti. Bunları çarp diyor. Çarptım, doğru cevabımız eksi 3 oldu. 14 numaralı soruya geliyorum. Bakalım orada ne soruyor? Üçlü toplam sormuş. Korkulacak bir şey yok. Normal rasyonel sayılarda yaptığımızı yapalım. Mesela burayı b çarpı c ile, burayı a çarpı c ile, burayı da a çarpı c ile çarparsam yukarıya ne gelir? B çarpı c, a çarpı c. Burada yanlış bir şey yaptım. Burada a çarpı b olacak çünkü c ile dengeliyorum. Yani burada a çarpı b olacak. Payda eşitledim ya. Payda da a çarpı b çarpı c geldi. Bu da 2 bölü a çarpı b çarpı c'ymiş. Bunlar gitti. Şu ifade 2'ye eşitmiş. Bunu unutmayalım. Şu sarıya boyayayım. Sadece paya bakalım. Payda gitti zaten. Şimdi buranın karesini alıyorum hızlıca. Alınca karesini, birincinin karesi. Yan yana getirip çarpabilirsiniz. İkincinin karesi, üçüncünün karesi. 2 çarpı ikili çarpımları geliyordu. Kendimiz de görebiliriz. A, B, A, C ve B, C diye. Eşit 36 oldu sağ tarafın karesinden. Bunu istiyor. Değil mi? Ona x diyelim. Şurayı ben buldum 2 diye. 2 kere 2 4 oldu. 36 git oraya. X buradan 32 oldu. Doğru cevabımız 32'dir. Peki bu videomuzun son sorusu. Bu videoyu sadece tam kareye ayırmıştık çünkü. Yine benzer bir mantıkla direkt C'yi sormuş. Hocam belki çarpanları ayırma sorusudur. Bakayım neyi ayıracaksın? Hiçbir şey göremiyorsun değil mi? Ama bunu, bunu ve bunu gördün, itiraf et. Üçünü gördüysen durma. Nedir o? A kare artı 2AB artı B kare yan yana yazsan, C kareyi sağa atsan, daha doğrusu en eşitliğin aynı tarafında sağa atsan böyle bir şey çıkıyor. Bunların tam sayı olduğunu da unutma. Bu kimin karesi? A artı B'nin karesi değil mi? Eksi C kare. Artık iki kare farkı çıktığını gördün. Tabanda duranları bir kere toplayacaksın. Toplayayım. A artı B artı C. Bir kere çıkaracaksın A artı B'den C'yi değil mi? Bu da 13 olacak. Şimdi sen de sen de sen de tam sayıysan toplamları da tam sayı, herhangi birini çıkardığında da tam sayı. İki tam sayının çarpımı 13. Bir de pozitifmiş. O zaman bu da pozitif. Pozitif çarpı pozitif pozitif yapacağı için bu da pozitif oldu. 13'ün tek çarpanı 13'e bir asal olduğu için büyük olan 13, küçük olan 1 oldu. Hocam büyük olanın bu olduğunu nasıl anladın? Üçü de pozitif ve toplanmış. Bir tane pozitif sayı çıkarılmış belli. O zaman A artı B artı C'ye 13, A artı B eksi C'ye de 1 derim. Topla, korkma. İki parantezinde A artı B'nin kaç olduğunu biliyorsun, 14. Demek ki A artı B kaçmış? 7'ymiş. Eğer burası 7 ise kaç eklersem 13 olur? C de buradan 6 çıkar. Ya da 7'den kaçı çıkarırsam 1 olur? C buradan 6 çıkacaktır. Pekala. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde çarpanları ayırma konusunda devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.